Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Cengiz. Arkadaşlar, şimdi sizlere video çekerken hayatınızı kolaylaştıracak çok güzel bir Promter uygulaması buldum. Normalde bu haber spikerlerinin falan kayıtlarında kullanmış olduğu bir cihazlar var. Aynı bu cihaz gibi kullanabileceğiniz, ezber yapmadan dahi yazılı bir metni okuyabileceğiniz bir uygulama. Şimdi uygulamayı öncelikle şöyle göstereyim. Uygulama Telepromter diye bir uygulama. Uygulamanın içine giriş yaptığınız zaman şu şekilde bir ekran çıkacak karşınıza. Ben buraya deneme diye yazdım. İsterseniz edit diyerek buradan değiştirebilir veya artıya basarak çekim yapacağınız metni buraya yazabilirsiniz. Ya da new bölümünden de yapabilirsiniz. Şimdi bir tane örnek göstereceğim. Bakın. Denemeyi yaptım. Şimdi alt tarafta bakın bu yazıyı ben yazdım. Sonra start bölümüne basıyorum. Start bölümüne bastığımda bu yazı alttan akmaya başlıyor. Şu an MacBook'tan çekimi yaptığım için MacBook kameraya izin vermiyor telefonumu yansıtmada. O yüzden kameram açılmıyor. Normalde bu yazının altında aslında kendi görüntüm olacak. Ve videonuzda bu yazılar gözükmeden direkt sizin yazdığınız metin gözünüzün önünden akacak ama sadece siz gözükeceksiniz. Gayet güzel. İsterseniz buradan tam tersine de şu aşağı yukarı oklara bastığınız zaman yukarıdan aşağıya gelmiş oluyor. Aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağıya, sağdan sola istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Yatay yaparsanız da sağdan sola ayarlamak için bölümü var. İsterseniz buradan hızını da ayarlayabilirsiniz. Konuşma hızınıza göre yavaşlatabilir veya hızlandırabilirsiniz. Burada da çekim yaptığınız süre yazmış oluyor. Bakın şu şekilde daha hızlı ve yavaş ayarlayabiliyorsunuz. Bakın mesela şimdi tam tersine çevireyim. Hızlı akışı da şu şekilde. Tabii bu hızlı okumak mümkün olmayacağı için yavaş kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şu alt tarafta yeşil bir şey doluyor gördüğünüz gibi. Bittiği zaman da en altında kırmızı yanıyor. Çekim yapmak için şu bölüme bastığınızda start sadece yazıyı başlatır. Yanındaki kırmızı ikona bastığınızda da video çekmeye başlarsınız. Yani bence güzel. Neden? Şöyle ezber yapmadan da videolar çekmenize olanak sağlıyor. Şimdi birçok videoda unutuyoruz ya da bazı şeyleri ezberlemeye çalışıyoruz. Genellikle ben videolarımda kişisel yorumlardan bahsettiğim için çok böyle yazılı herhangi bir şeye zaten bağlı kalmıyorum ama bazı resmi bilgiler vereceğim de ya da bilgi kaynağına ihtiyacım olduğunda kenarda bir yerden bakmak zorunda kalıyordum. İşte iPad'imden açıyordum, kenardan okuyordum. Bu sefer göz teması olmuyordu gibi. Yani bu uygulama sayesinde çekilen videolarda hem göz temasını sağlayacaksınız hem herhangi bir metin için elinize kağıt tutmanıza gerek kalmayacak. Bence gayet güzel. Bir de burada kendi demosu var. Bunu ilk uygulamayı indirdiğiniz zaman size demoyu gösteriyor. Bakın şu an kameranın açılmadığı için böyle bir uyarı veriyor. Demosu da bu şekildeydi. Ben kendim de bir demo kendi kendime hazırladım zaten.
Yani bence kullanılır. Hem de ücretsiz. Sizce nasıl? Yorumlar kısmında belirtirsiniz. Evet. Gene bir uygulama inceleme videosunun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu arada farklı bir konsept denedim. Fark ettiniz mi? Nasıl olmuş? Eğer bu konsept iyi ise bu konseptten devam edeceğim. Tabi ara ara böyle donmalar olabiliyor. Eğer konsepti beğendiyseniz video ekran kayıtlarına bu konseptten devam etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Nasıl olmuş? Yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.